Arkadaşlar, o geldi.
Sevgili deli kardeşlerim, maalesef ben o değilim. Ama umudunuzu kaybetmeyin. Umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü bir gün, bir gün o gelecek. Sefil ruhlarımızın karanlığına bir güneş gibi doğacak. Evet gelecek. Evet gelecek. Ben o değilim. Ama o gelecek. Belki karlı bir gecenin ortasında ya da serin bir bahar sabahının ilk ışıklarında o gelecek. O gelecek. O gelecek. Önce inkar edecekler onu. Yalnızca gerçek aşıklar tanıyacak. Binlerce, on binlerce aşık onun gelişiyle yeniden bir kez daha aşka düşecek. Geceleri, geceleri evine ekmek götürmek için yol kenarında bekleyen hayat kadınlarını o kurtaracak. Ganyan bayilerinde bir umuda, bir hayale aldanmış umutsuzlara o umut olacak. Her gün aynı ruhsuz hayatı yaşayan insanlara bir tane hayatları olduğunu o hatırlatacak. İşte o bize aşkı yeniden öğretecek. Aşkı bize yeniden öğretecek. İşte o gün gecekondu mahallelerinin çamurlu sokaklarında misket oynayan çocuklar kafalarını kaldırıp gökyüzüne baktığında bambaşka bir aydınlık görecekler. Akıllılar, akıllılar. İşte o gün, işte o gün. Akıllılar delirecek. Gerçek deliler itibar görecek. Haklıyla haksız o gelince anlaşılacak. Bekleyin. Onun gelişini bekleyin. İşte o gün siz ve ben yeniden buluşacağız. İşte o zaman siz beni takip edin. Hayır, ben o değilim.
Hayır. Ben o değilim. Ama sizi ona ancak ben götürebilirim.
Beyefendi.
O geldiğinde beni susturamayacaklar. Beni unutmayın kardeşlerim. Beni unutmayın. Onun gelişini bekleyin. O gelecek.
Beyefendi, aşk olsun.
Aşk olsun hanımefendi. Yeter ki aşk olsun.